Hocam bende makat fistülü var. Ya ben bu ameliyattan çok tırsıyorum. Ne olur yani ben makat fistülünü ameliyat ettirmezsem ne olur? Şimdi öncelikle makat fistülünün ne olduğunu bilmek lazım. Makat fistülü makattaki kıl ter bezlerinin iltihabı, anal kırık dediğimiz orada bir apse gelişmesi. Bu apsenin daha sonra makatın içi yani rektum dediğimiz bölüm ve makatın derisi arasında bir sıra dışı tünel oluşturmasıdır. Buna makat fistülü deriz. Şayet bu tedavi edilmezse sürekli orada bir enfeksiyon yani bir iltihap kaynağı oluşur. Bu kişinin tüm vücuduna yayılır. O sürekli bir iltihap odağı şeklinde orada kalır. O nedenle asla onu orada muhafaza etmemek gerekir ve çözmek gerekir. Burada ameliyatsız ve ameliyatlı tedaviler, işte ameliyatsız da yapıştırıcılar, kök hücre tedavileri vesaire filan gibi çok çeşitli şeyleri kullanırız. Bir de ameliyatlı tedavilerimiz vardır. Tabi burada size ameliyatsız mı uygun, ameliyatlı mı uygun, hangisi size uyar bunu belirlemek ve buna göre de yaklaşım yapmak gerekir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. 2012 yılından beri İstanbul'da kendi kliniğinde sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.